Arkadaşlar efsane bir çekiliş duyurusuyla karşınızdayım. Toplamda iki kişiye sezon pas hediye edeceğim arkadaşlar. on beş tatilin son günü yani pazar akşamı açıklanacak. Çekilişe katılmak için kanalımıza abone olarak, videolarımıza like atarak ve yorumlarımıza katılıyorum yazaraktan çekilişe katılabilirsiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan katılırsanız arkadaşlar size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Şimdiden herkese başarılar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar D L S versiyon dokuz nokta sıfır dört hakkında önemli bilgiler vereceğim. Hatta çıkmış bir versiyonunu sizinle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce çekilişimizi de gördüğünüz videonun başında toplamda iki kardeşimize sezon pas hediye edeceğiz. Arkadaşlar toplamda iki kardeşimize sezon pas hediye edeceğiz. Yarın akşam açıklayacağım. Artık bu son videolar. Bu son videolar çok önemli arkadaşlar. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan katılırsanız çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. O zaman videomuza geçelim. Şimdi bugün arkadaşlar konumuz neydi? D L S versiyon dokuz nokta sıfır dört nasıl indirilir onu göstereceğiz. Oyunu arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır güncelleme gelmiyordu. Bir site, şöyle ismini vermek istemiyorum, İddia ediyor versiyon dokuz nokta sıfır dört çıktı diye arkadaşlar. Orijinal O B B sürümüyle. Şöyle A P K bir şekilde. Şöyle aşağı doğru ineyim. Kevin De Bruyne, ondan sonra biliyorsunuz arkadaşlar oyundan silinen oyuncular vardı. E, Sergio Agüero olsun. Bu oyuncular arkadaşlar silinerekten yeni güncelleme geldi diyor. Şöyle yukarı çıkalım da aşağıda pek fazla bir şey demiyor. Bu güncelleme ile birlikte arkadaşlar dediğimiz gibi e, silinen oyuncular gitti. Bazı efsane oyuncular geldiğini iddia ediyor versiyon dokuz nokta sıfır dörtte. Benim dünkü attığım videoda söylemiştim arkadaşlar. Oyun güncelleme almıyor. Gelmeyebilir. Hatta oyunun kalkması bile söz konusuydu. Biliyorsunuz First Touch Games bu konu hakkında bir şey yapmadı. Ee, ne diyelim ona, bir yazısı yok ama vallahi dediğim gibi oyun First Touch Games diğer oyunlarına çok önem veriyor ama D L S'ye en iyi oyununa önem vermiyor. Tabii ki de arkadaşlar bu oyunun kalkacağı anlamına gelmiyor ama oyun bilmiyorum çok sarsıntılı bir durumda. Hatta bu biliyorsunuz bakın mod A P K versiyon dokuz nokta sıfır dördü yayınlayan bu site bile oyunun versiyonunun güncellenmesinden, güncellenmemesinden şikayetçi arkadaşlar. Bu A P K dosyamızda hileli bir şekilde bütün A P K'larımız, kanalımızdaki bütün videolarımız arkadaşlar, paylaştığımız A P K'lar hileli bir şekilde. Bir de bazı kardeşlerimiz yazmış işte abi Facebook sorunu var, o gitmiyor. Gitmiyor diye. Onun da çözüm arkadaşlar oyunu silip tekrardan yüklemeniz lazım. Ha, hesabınız bağlı değilse ki mesela siz şimdi oyuna girdiniz. Facebook yeriniz çıkmıyor. Yaşınız on sekiz altına seçtiniz. Hesabınızı bayağı bir kastınız. Vallahi onu sildiğinizde hesabınız gidiyor. Onu ta baştan seçmeliydiniz. Bunu da böyle bilgi vermek istedim arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.